Birinci soru. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Birinci öncüle bakıyorum. Sinüs 3 alfa ile kosinüs alfa çarpılmış. Sinüs ve kosinüs çarpıldığı için bu bir kere sinüsün açılımı. Daha sonra açıya bakalım. 3A ve A var. Aradaki işaret de eksi. O zaman açımız da 3 alfa eksi alfa olacak. Yani sinüs 2 alfanın açılımıdır bu. Bize verilenle eşleşiyor. Birinci öncül doğru. İkinci öncüle bakıyorum. Sinüs alfa çarpı kosinüs 2 alfa verilmiş. O zaman bu da yine sinüs açılımı. Şimdi açıya bakalım. Alfa var, 2 alfa var. Aradaki işaret de eksi. O zaman sırayı bozmadan a eksi 2a yazıyorum. Burada açımız eksi a. Sinüs eksi alfa da eksi sinüs alfaya eşittir. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış. Üçüncü öncüle bakıyorum. Sinüsler kendi arasında, kosinüsler kendi arasında işleme sokulmuş. O zaman bu kosinüs açılımıdır. Açılar 4A ve A, arada artı var. Kosinüs açılımında aradaki işaretin tam tersini yazıyorduk. 4A eksi A olacak o zaman açımızda. Yani açımız 3 alfa, kosinüs 3 alfanın açılımıdır bu. Üçüncü öncül de yanlış. Dördüncü öncüle baktım. Sinüs ve kosinüsler kendi arasında çarpılmış ama çıkarma işlemi yapılırken başa sinüslerin çarpımı yazılmış. Dolayısıyla biz bunu bir kere eksiyle çarpmak durumundayız. O yüzden başa bir kere eksi yazdım. Sinüs ve kosinüsler kendi arasında çarpılmış dedik. Kosinüs açılımı. Şimdi açımıza bakıyoruz. 3A ve 2A var. Aradaki işaret de eksi. Tam tersini yazıyorduk. O zaman açı da 3A artı 2A'dan 5A'dır. Yani bu eksi kosinüs 5 alfanın açılımıdır. O yüzden dördüncü öncül de yanlıştır. Yalnızca birinci öncül doğru. Cevap B şıkkı.